Sosyal Güvenlik Kurumu halkın tedavi olma hakkının önündeki önemli bir engeli daha kaldırdı. Artık S G K'lılar istedikleri branşta yedi gün yirmi dört saat özel hastanelerde tedavi olabilecek.
Aferin sana.
S G K bir önceki yaptığı açıklamada sigortalıların özel hastanelerde sadece mesai saatleri içinde muayene olabileceğini duyurmuştu. Mesai saatleri dışında ve resmi tatil günlerinde tedavi olmak isteyenlere ise branş kısıtlaması getirilmişti. Dahiliye, çocuk hastalıkları, enfeksiyon hastalıkları ve göğüs hastalıkları haricindeki bölümlerde mesai dışında ücretsiz tedavi yapılmaz denilmişti.
Eski sistemle ilgili bir örnek vermek gerekirse mesela S G K'lı bir psikiyatri hastası akşam özel hastaneye gittiğinde geri çevriliyordu. Mesai saati geçtiği için S G K kapsamında muayene edilmiyor, normal muayene ücret isteniyordu.
Bu uygulama hastaya da hastaneye de zarar veriyordu. Vatandaş acil servise gitmek zorunda kalıyor, hastane ise acil hastayı geri çeviremediği için tedavi masraflarından zarar ediyordu.
Ama artık bu uygulama tarih oldu. Artık S G K'lı hastalar istedikleri gün ve saatlerde istedikleri özel hastanelerde indirimli tedavi olabilecekler. Hem de bölüm sınırlaması olmadan.
S G K ile sözleşmesi olan hastaneler artık mesai saati dışında da özel branşlarda hasta kabul edecek. Örneğin akşam saat onda veya bir bayram günü kadın doğum bölümünde muayene olmak isteyen bir hasta özel hastaneye gittiğinde hem uzman doktor tarafından tedavi edilecek hem de S G K indiriminden yararlanabilecek. Düzenleme beş Mayıs'ta yürürlüğe girdi. Sağlık Bakanlığı da gerekli değişiklikleri yapıp yeni uygulamayı hayata geçirdi. Düzenleme özel hastaneleri de son derece mutlu etti. Çünkü değişiklik sayesinde özel hastaneler tüm branşlarda yedi gün yirmi dört saat çalışarak gelirlerini artıracak. Bunun yanında daha fazla doktor istihdam edilmiş olacak.
Nereden alıyoruz? Burası sağlık ocağı. Hastanız.